Türkiye ile Mısır on üç yıl sonra ilk kez savaş gemileri ile hava unsurlarının katılacağı ortak tatbikat icra edecek. İki ülke arasında deniz yetki alanlarının sınırlandırılması anlaşması imzalanmasına yönelik görüşmeler de hız kazandı. Türkiye, dünya siyasetinde artan ağırlığı ve donanmasının gücüyle Doğu Akdeniz'deki saha hakimiyetini genişletiyor. Bu kapsamda Türkiye-Mısır Dostluk Denizi Deniz Harekatı özel tatbikatı gerçekleştirilecek. Tatbikatın yirmi beş Eylül'deki seçkin gözlemci günü, iki ülkenin deniz kuvvetleri komutanlarının katılımıyla düzenlenecek. Mısır gemileri Dostluk Denizi iki bin yirmi beş tatbikatı kapsamında Aksaz'a liman ziyareti de yapacak. Mısır ile deniz yetki alanlarıyla ilgili iki bin on üç krizi öncesindeki çalışmalar da yeniden başlatıldı. Türkiye, Mısır'a yeni bir teklifte bulundu. Buna göre Mısır, Yunanistan'la yaptığı anlaşmaya göre kıta sahanlığında yaklaşık kırk bin kilometre karelik ek bir alan kazanıyor. Mısır'ın büyük kayba uğradığının farkında olan Atina yönetimi ise, Kahire'nin anlaşmayı feshetme veya revize etme talebinde bulunmasından endişe ediyor.